Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hi hileli Brawl Stars oynayacağız. Hileli bakın. elli beş tane karakter var bak bak. Vah. Vay. Şeyin benim özel karakter. Bu var. Benim özel karakterim nerede? Hah, bu da. İşte. Boss bile ne var. Hileli arkadaşlar bak, otuz beş rütbe. En fazla otuz beş rütbe oluyormuş oyun. Bakın dokuz, bütün kupa karakterler alınmış. İsmim Altan Z X'ti. İsmimi neden değiştim? Şuraya bu yapalım. Bakın ismim ne kadar akıcı. Benim şeyim ne olsun? Leoncu değilim ben. Kralcıyım Allah'ım. Hayırdır? Benim kralım. Hadi kutu açalım. Yani böyle çok seviyorum ya. otuz beş tane efsaneviyim var arkadaşlar. Bak bir efsanevi daha. Bir efsanevi daha. <laughs> Ve bütün karakterleri tamamlamış olacağım galiba. Ha, bakalım tamamlamış mıyız hepsini. Ha, şimdi elli beş karakter de var arkadaşlar. Bak böyle giyemiyorsunuz arkadaşlar buradan. Buradan dostluk maçında giyebiliyorsunuz sadece. Reklam. Sadece dostluk maçını da giyebiliyorsunuz. Şöyle bir şu hesaplaşmayı açalım tek. Ama çok iyi ya. İstediğim kadar elmasım var lan. Bir de yenileniyor elmaslar. Bak bak. Şu ya, bu adam yok. Adamla elmas da alma ihti şu enerji alma ihtiyaç bile duymuyor. Ve ultin kendi kendine doluyor. Gel gel. Ben bunun ultisiyle bütün bütün karakterleri alıyorum. Köşede bekleyenler de kazanıyor bazen. Neyse, nerede bizim i i i Spike'ım nerede lan benim?
Dur ya da bakın bu karakteri göstereyim. Bu karakter çok güzel. Herkesin sıfatından tükürebileceğiniz bir karakter. Piper. Ama öyle Piper değil. Mesafesine bak. Sınıfı sıkayım mı? Ne sıktığımı gördünüz. Gördünüz. Şimdi ben Spike'ımı alayım. Neredeydi? Nerede? Nerede? Ha, buradaymış lan. Bakın arkadaşlar. Herkes geberiyor. Herkes bin canla falan başlıyor. Yani çok iyi. Bak anında alıyorum. Şöyle robot da ben öldürebiliyorum var ya. Ben tek attım çünkü bununla oynamayı bilmiyor bak. İstediğim kadar sıkabiliyorum ya bakın. Sadece tek bir annem gidiyor ama istediğim kadar sıkabiliyorum. Lan! Ağzına tüküreyim ya. Abicim. Neyse. Bir daha oynayalım. Gel gel. Ayı. Şurada Piper var. Bak. Şunu alalım arkadaş. Bak şurada adam var. Vallahi adam olması lazım. Lan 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 lan. Anam buradaymış abi. Mal geberecek bak. Gebermiş zaten o. Oy, ikisini de gebert. Bir tane ikisini de geberttim. İki. Bir numarasın tabii ki her zamanki. Ben gelsem de şuradan bir merak açsam. İstediğim kadar oğlum, sınırsız. Bir tane de bir kutu açsam. Bakın elmas alamıyoruz ama elmaslarımız yenileniyor. Mesela iki bin altı yüzlük şey alalım. iki yüz seksen elmas. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla. Altın şelalesi. Mesela bakın bu tamam var benim. Benim bakın bak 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 bak. Nerede ama? Niye çıktım ya?
Teksim var.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şimdi, heh, bu. Bu benim özel karakterim. Bu ne lan, tipsizler. Bu da yakışıklı Shelly. Bir yerle Shelly gelin. Shelly için bir yer buldum ama full çalı. Neresiydi o? Burası biraz çalı. Ben çalı seviyorum arkadaşlar bu arada. Ve Shelly. Çalı ve Shelly seviyorum. En çok oynadığım karakter Shelly. Benim. Ve Dynamike. Bu da değil. Kraliçe bunlar da değil. Fantastik uçuşlar. Bunlar da değil. Hemen nerede? Farklı şey olması lazım. Heh. Evet arkadaşlar. Çok şey yok ama. Bakın bu çok farklı ya. Oğlum bildim, çok değişik. Bakın. Farklı farklı yerler var.
Let's go get him.
Kutular da farklı. Neden bilmiyorum. Bak onu alacak. Ben de onu alacağım. Geberdi. Bak bu ne lan? Bu ne tarafa gittiğinde ya? Ha. Gel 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 gel. Gel. Ya Piper senin sıfatını tükürdüm yavşa. Hmm, neredeyim? Ha, Altan Z X'te. Soyadım Altan olduğu için. Bak ben şunların ikisini de öldüreceğim şimdi. Gel. Ağzına tüküreyim.
This ain't my first rodeo.
Şunları sevmiyorum.
Oh yeah, turning up the boombox.
Haydi oğlum ben de karakterim alalım. Nerede lan benim karakterim? Bu değil. Bu. Gelin şimdi. Hadi adam sana gelin. Hepiniz şimdi nasıl sıfatını tükürdüm bir yavşaklar. Gel gel bak hepsini öldüreceğim. Hmm. Burayı keselim. <laughs> Anlayacağım ya. Aa, düz ayırmak da varmış lan. Bu ne lan?
Aşçı Mike daha güzel. Çok duvarlı olan bir yer var mı? Dur ya. Aklıma çok güzel bir şey verdi. Şuna gireyim mi? Ultimi doldursam. Ultimi köşeye atsam. Bence şaka gibi. Şuna ağzına tükürdüm. Ortaya gideceğim ben. Ah, aldılar. Bütün kutuları aldılar. Adamlar ihtiyaç bile mi duymadı? Yavşak şey. Yavşak gibi karakteri alıyorlar ya. Wow, kutu. Ben ortadaki kutuların hepsini almak istiyorum. Ama gidemiyorum. Adamlar bizden önce gidiyor ya. Aa, şimdi hep, hepsini ben aldım oğlum. Hayırdır lan. Oğlum ben bu haftaya aldım. Hmm, tamam, beş tane alabildim en azından. Şimdi ultimin dolmasını bekleyeceğim. İnşallah olur. Doldu, tamam. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapırsak. Ya işlemedi de. Biraz daha şöyle yapmam lazım. Hile yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Lak. Ana Allah. Ben kaldım ben burada ama. Ha çıktım çıktım. <laughs> Arkadaşlar lakını buldum oyunu. Çok güzel lan. Bak. Oo, aklıma çok iyi bir fikir geldi bak. Havadayken vurmuyor ya. Havadayken çok az vuruyor. Demek ne? Ha, şu oluyor mu ki acaba? Göndermiyoruz mu? Gebereceğim lan, gebereceğim. Aşçı mı ayak? Deli mi ayak? Oğlum ölmem ki. Onun kaç enerjisi var? Altı. Onun daha çok canı. Daha az canı var. Sıçtı oğlum o. Onun daha az canı var.
Oğlum bak yaklaşma. Gebereceğim bak. Bir tane vurdum mu gebertirim oğlum bak seni. Benim daha çok canım var arkadaşlar. Gerizekalı bak geberecek. Hadi bak ben de yedim hadi. Hangimiz daha, daha iyi ölecek? <laughs> Adamın ağzına tükürdüm. <laughs> Böyle şöyle bir sürü blok olan bir yer vardı. Neresiydi orası? Heh. Bu da ama bir sürü sandık almam lazım galiba, evet. Bir sürü sandık alırsam hepsinin ağzına tüküreyim. Mesela şu adamı öldürmem lazım. Heh, tamam öldürdüm. üç enerji aldık tamam. Ama daha fazla almamız lazım. Şöyle yirmi bin can falan yapayım. O zaman bitti lan. İnşallah karakter falan çıkmaz onun. Oğlum. Heh, tamam. O iki enerjiyi de ben alacağım. Ha. Tamam. Şimdi ağzına tükürdüm onun. Anam bak bak bak. Şurada bir enerji daha var. Tamam. Bundan alalım. sekiz enerji. on dört bin can. Hadi o dokuz enerji yapalım şunu. yedi bin altı yüz vuruyoruz. on dört bin sekiz yüz. Anam bak bak. iki enerji daha var şurada. Koş koş koş. Alacağım büyük ihtimal. Çünkü on bir, on dokuz. Heh, tamam aldım. Maalesef ki. on bir enerji. Allah küçüldükçe küç küçülsün. Daha çok avantajım olacak benim. Neredeydi o çok bloklu olan yer? Hmm, çok blok köşeler daha. Tamam. Mesela ben şu köşeye gitsem. Tamam, buradan hangisine gidersek artık. Leon beni gördüyse bu tarafta, Leon bu tarafta, kaç kaç. Bu tarafa aç. Bu köşeye gel, tamam. Güzel güzel. Birazcık bu tarafa gel, tamam.
Bak şu köşede. Ben geberdi. Mal. Neyse. Ben çocuğa bir tane aldım. sekiz bin canı varmış. Bekleseydim iyiydi. Neyse. Arkadaşlar video on beş dakika olmuş ya. Sıkıldım lan bu oyunu oyunu oyunu. Gerçek Brawl Stars'ı oynamıyorum bile artık. Var. Bu. Buna. Düz bu. Dur hele. Bunun hangi kostümle varmış? Viking bu. Evet. Onu. Buna lan. Buna. Buna çok şaşırdım. Buna kendisini ne yapmış gerizekalı. Bu ile oynayalım bir de.
Day and night cannot dwell together. My mind is clear. I am guided by the spirits. One breath, one shot.
Ha, bu.
I am guided by the spirits.
Bir tane daha yükseltelim. Tamam.
We must fight for peace.
Bakalım bir de bununla oynayak. Ana aklıma çok iyi bir şey geldi lan. Bunun ultisi doluyor ya.
I fight for my ancestors.
Bunun şeyi var. Şöyle bir tane daha koysam. Ha olmuyormuş. İki tane olmuyormuş arada da. Oo güzel. Bir adam öldürdüm. Ama. Havaya atabiliyor muyuz bunu? Yıldırımlı mıldırımlı. Bundan fazla atabiliyoruz mu ki acaba? Hileli ya bu. Ha kaybolmuyormuş lan. Sadece biraz kayboluyor.
My aim is true.
Ha. Tamam anladım bak. İki tanesi kayboldu mesela. Şimdi bir tane daha atarsam bir tanesi kaybolacak. Hepsinde bir tane olacak galiba.
One breath, one shot.
Ha. En fazla iki tane atabiliyoruz. Tamam güzel. Bu arada koyalım. İkisinden de adam yok eder.
My aim is true.
Şurasını tüm yenilemem lazım.
Çünkü adam burada gelebilir. Bak şurayı bir daha yenileyeceğim. Çünkü o da tam dolmadığı için. Tamam. Bir ulti daha dolduracağım. İçeri gireceğim artık. Tamam, ne oldu? Bu adam beni bekliyormuş burada. Biliyor cidden. Adam mal gibi beni bekliyormuş. Gerizekalı. Oynamaktan zevk alıyorum la. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.